Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Phasmophobia oynayacağız. Yanımda Ramazan var. Hoş geldin Ramazan.
Hoş bulduk.
Evet Ramazan, bayağıdır Phasmophobia oynamıyoruz.
Evet, biraz ara vermiştik de. Atalım yine ya. Devam edelim.
Çünkü oyunu öğrendiğimiz için korkmamaya başladık. Korkmayınca da oyun sarmıyor doğrusu. Bazıları daha çok eğleniyor da biz daha çok eğlenmedik. Korktuğumuz zamanlar daha çok eğleniyorduk.
<chuckles>
Değil mi Ramazan? Yani ben öyleydim.
Evet, aynen. Aynen öyle. Sen biraz fazla korkuyorsun tabii.
Aynen, ben zaten korku oyunu biliyorum, ben oynayamıyorum.
Evet hatırlıyorum. Biliyorum yani.
Ben hiçbir korku oyununu oynayamam arkadaşlar. Hatta bitirdiğim bir tane korku oyunu var. O da Soma. Kütüphanemde belki 20 tane korku oyunu vardır. Bir tek Soma'yı bitirdim. Hatta bazı oyunların korkunç bölümleri oluyor. Korku oyunu olmadığı halde bile onları bitiremiyorum. Mesela Stalker. Onun bazı bölümleri korkunç. Onu da bitiremiyorum. Hazır ver Ramazan.
Ve sen hazır yap, sonra ben yapacağım. Ben de şu an hazır verme açmıyor.
Oğlum lan doğru ya, ben harita seçmemişim.
Açık değil.
O yüzden hazır verilmiyor.
Ha.
Kolay bir harita açalım arkadaşlar. Çünküsü yok yani, o yüzden.
Yani. Mesela korku oyunlarını bir de ben oynadım senin hesapta.
Aa aynen, benim Outlast vardı hesapta. Ramazan'a girip oynatıyordum arada bir. Yani Ramazan bize geliyordu. Gel Outlast girek diyordu. Ben de diyordum ben oynayamıyorum. Gel oynuyorsan sen oyna, ben seni izlerim diyordum.
<laughs>
Bu arada korku filmi izlemeyi ben çok severim.
Lan hatırlıyor musun? Heh.
Ama oyunu oynayamıyorum. Çünkü oyunda başrol biz oluyoruz yani ölen biz oluyoruz ya, ben o yüzden korkuyorum.
Çok gerilimli oluyor bir de ya.
Aynen.
Eren, hatırlıyor musun? Orta oynarken sen beni yandaydın, saldırdın böyle omuzundan tutup.
Ulan ne komikti o video, nerede acaba ya?
Lan var ya, onu çok komik diyor. Bayağı iyiydi ya.
Ben seni kışkırtıyordum.
Bak.
Sen çok <laughs> sinirlenmiştin hatta.
<chuckles>
Ramazan Outlast oynarken ben Ramazan'a durmadan böyle şey yapıyordum.
Oğlum sonunda patladım.
Sinir olduğunu bildiğim için el kol şakası yapıyordum. İtiyordum, tekme falan atıyordum.
<chuckles>
Ramazan en son dayanamadı, dedi yeter lan diye bir bağırdı.
Yeter lan seninle oyun oynana. Aa, defter mi alsam?
Evet, görevlerimiz nelermiş?
Siktir et.
Hareket sensörü, hayalet aktivitesi, bir de kaçmamız lazım tütsüyle tabii.
Hayalet sensörü en kolay bence.
Aynen, en kolay hayalet sensörü.
Ya şu sistemini hala yükseltmemişler ya.
Kanki zaten yükseltmeyecekler ki.
Ha, termometre al bakayım eline.
Termometreyi aldım kanki. Önce şeyi açalım. Sigortaları. Bu arada Ramazan, biz hani karabasan modunda oynarken hayaleti bulamıyorduk ya.
Burada değil. Evet.
Niyeymiş biliyor musun?
Neden?
Hayalet karabasan modundayken kanıtlardan bir tanesini gizliyormuş. Hani örnek veriyorum, bu hayalette dondurucu soğuk olduğu halde dondurucu soğuk yok diye görünüyormuş. Biz de yoku işaretliyorduk ya.
Aa,
Halbuki o gizlenmiş özelliği olabilir hayaletin.
aşağı gidelim, gel gel.
Yani biz o yüzden bilemiyormuşuz.
Ha. Anladım.
Biz zaten şöyle bir karar verdik arkadaşlar. Biz olmayan şeyleri seçmeyeceğiz artık. Önce olan şeyleri bir kesinleştirelim. Ondan sonra bir şey olmuyorsa baktık hayalet çok fazla kaldı. Hani 4-5 tane kaldı. O zaman mecbur birini seçeceğiz. Tabii en çok yaklaştığımızı seçeceğiz.
Tabii.
Kafamıza göre de yani salla kazan yapmayacağız.
Ha, salla kazan yüksel. Evet.
Ama dediğim gibi şey yapmayacağız.
<clears throat>
Neyse ya. Şuranın ışığını ben bir açayım.
Kesin burada bak. Eren kesin burada var ya. Var ya. Çünkü neden biliyor musun?
Hep orada oluyor ya.
Hep burada oluyor. Burada mı?
Burada kesin değil.
Diyorsun lan karşı odadaymış.
Vallahi imkansız ya. Bu odada ben kaç kere oynadım hiç denk gelmedim. Burada değil Ramazan.
Tamam.
Aa, kemik var burada. Bir fotoğrafını çekelim.
Mutfak.
Mutfağa bakalım. Mutfakta da değil. Ay! Oğlum korkunç lan.
Ay ses geldi lan. Ses geldi. Şu odaya baktı mı girişe?
Aa, bir dakika bakayım.
E garaj da var bir dakika lan doğru.
Isı düştü mü daha demin ya? Yok düşmemiş. Şurada değildi zaten. Bakmıştım da bir daha bakacağım. Çünkü burada olmasını çok istiyorum.
<chuckles>
Burada değil ya. Büyük ihtimal garajda.
O hep olmaz öyle ya.
Garajda olmasını hiç sevmiyorum. Çünkü garajın sağı var, solu var. Biraz sıkıntılı oluyor.
Kesin burada ya. Çünkü başka oda kalmadı ama.
Belki benim dikkatimden kaçmış olabilir. Ayna var mı?
Yok.
Hayalet burada da değil Ramazan.
E nerede lan bu?
Arkadaşlar büyük ihtimal siz fark etmişsiniz de hayaletin odasını.
Şey
Biz burada bir tık
Bodrum'da şey yapmadık mı hiç? Odalara bakmadık mı iki odaya da.
bir tane odaya... Hayalet burada Ramazan. Kurulum buraya yapalım. Ben bir her şeyi şuraya bırakayım da malzemeleri alayım. Şuranın ışığını açalım. Hep buradan geçiyoruz. Akıl sağlığımız düşmesin. Karanlıkta çok uzun süre durursanız akıl sağlığınız düşer arkadaşlar. Yani siz de oyunu oynarsanız aklınızda bulunsun. Bir tane haç alalım. Kamera alalım.
Baksana kamera şey nasıl oradan bir bak bakayım.
Bakalım. Güzel Ramazan.
Tamam. O zaman ben çıkıyorum. <clears throat>
Defter alalım.
Akıl sağlığımız ne durumda? Oo, benim akıl sağlığım çok düşmüş lan.
Niye öyle düşmüş hemen? Ha, ses geldi ya.
Ama ikimize de geldi ses.
Eren çek lan, 4 tane var hazır amına koyayım.
İç iç. Seninki çok düşük değildi ama içmene gerek yoktu da neyse, yapacak bir şey yok.
82 diyor ya, siktir et boş ver. Bir hac alalım, tuz alalım, zaten bir şey kalmadı bende daha alacak.
Bir tane hareket sensörü alsana. Aldıysan zaten alma ama. Haç al.
Yok. Hac aldım, tuz aldım.
Bir şey daha al. EMF al.
Alamıyorum ki.
Ne fener var sende, doğru ya.
Kanka alamıyorum ki.
Bende fener olmadığı için.
Tamam geliyorum ben. Bir ses mi geldi sanki?
Yo yo, gelmedi kanki.
Ne bileyim. Neyse. Evet şuraya bir tane atalım.
Böyle G ile oluyor mu bilmiyorum da biz yine de garanti almak için F'ye basıp koyuyoruz. Şu defteri oradan alalım.
Şuraya atalım bunu. Haç kurulum yapalım. Aa Eren birisi adım attı. Tuza bastı. Tuza bastı.
Abi yapma ya. Heh.
<clears throat>
Ben bir termometreye bakayım, dondurucu soğuk var mı? Şu anlık dondurucu soğuk yok.
Tamam gel o zaman çıkalım şimdi. Her şey tamamsa.
Işığı kapatalım şuranın.
Tamam.
Bir bakalım dondurucu soğuk var mı? EMF5'i kolay kolay yakalayamıyoruz da. Diğer odanın ışığından dolayı göremiyor olabiliriz.
Küre yok gibi görünüyor.
Bir onu tekrar kontrol edeceğiz. Var.
Aa var küre var.
Küre var. Arkadaşlar kürelerde şu yuvarlak şeyler var kamerada, görüyorsunuz.
Tamam seçelim.
Bunlar hayalet küresi oluyor. Yani siz de oynamak isterseniz aklınızda bulunsun. Başka ne görevi vardı? Hareket sensörü. Aa, hayalet aktivitesine şahit olmuşuz. Büyük ihtimal ben oldum. Çünkü benim akıl sağlığım çok düşüktü ya. Hareket sensörü götürmedik mi lan biz? Ha.
Götürdük.
Bir tane daha DOTS projektörü götürelim.
Aa Eren eşya fırlattı bir tane. Vallahi bak şu köşeye fırlattı.
Neyse bir gidelim.
Ne? Aynen.
Görevler 25 dolar veriyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
1000 dolar geçelim de <laughs> bilelim de hayaleti bir tek ilk önce.
Aynen, hayaleti bilelim de gerisi önemli değil. Hayalet küresinden emin olduk zaten. Ramazan EMF5 sesi duyuyorum, var mı?
Tamam ben açtım 4'te. Bak 4'e geldi. 4.
Ben bir tanesini de şöyle koyacağım.
Sanki var ya.
Aynı yer biraz ama yo, iyi oldu. Bir tane daha ayak izi var. Ramazan bir çık oradan.
Bir dakika.
EMF5 sende Ramazan. EMF5'i bana at istersen.
Sen bunu al. Işığı kapatalım. Şeye bakayım ben ultraviyoleyle.
Tamam. Kapıyı da kapatalım. Işığını kapattın değil mi?
Sanki... Yok kapalı. Aynen kapalı. Sanki bir şey yok gibi görünüyor şu an.
Buraya bir ultra şey koymadık da koyalım aslında ya. Şunu alayım da oraya koyayım. EMF5'te şu anlık ses yok. Daha demin ne oldu da acaba ses çıktı? Hayalet.
Ultraviyole bir şey yok ya ultraviyolede.
Dondurucu soğuk var Ramazan. Sıfırın altına düşmüş.
Tamam. 4 tane hayalet kaldı bende. Eren ultraviyole yok.
Işığı ben açmadım bu arada.
Az siktir.
Bekle bakayım. EMF bakıyorum.
Ben attım onun şeyi.
Oğlum buzdolabı sallandı. Altıma sıçtım ya. Benim buzdolabı bu aralar kendi kendine sallanıyor lan. Yerini değiştikten sonra öyle oldu.
Var mı?
EMF5 yok gibi de biz yine de dediğim gibi yok işaretlemeyeceğiz. Şunu bir şöyle bırakalım. Ramazan ruh telsizini alalım gel. Tek kalma öldürebilir bu alet.
Yani. Olabilir.
Elimde bir şey yok zaten. Tamam.
Ultraviyole bir şey yaramadı ya.
Dediğim gibi yokları seçmeyeceğiz şimdilik. Ruh telsizi niye yok? Sen mi aldın oraya götürdün?
Evet ben aldım.
Oğlum sen aldığını söyleseydin ya boşuna geldi.
Hareket sensörüne geçti tamam. Yo ben şimdi aldım kanka.
He tamam. Gel gidelim.
Bakalım şimdi kamerada şeyden geçiyor mu? DOTS projektöründen. Bak ışık açıp kapandı daha şimdi.
Ramazan şimdi fenerini at. Elinde sadece ruh telsizi olsun. Tütsüyle kibrit al.
Geçiyor ha. Tütsü kibrit tamam.
Bir de ruh telsizi değil mi?
Evet.
Tamam gidelim gel.
O Margedor şey hayat orada ha. Ama telsize cevap vermesi lazım ya. Vermese de başka alet tabii.
Yani.
Sure.
Şimdi sen hayaletin odasına gir Ramazan.
Konuş hayaletli.
Arkadaş cansın dost. Şey hayal et. Neredesin? Ve en önemlisi kaç yaşındasın?
Konuşmana gerek yok zaten tuşlarla seçmiyor mu?
Yani öyle seçiyorum ya, ben konuşuyorum birlikte.
Evet tamam anladım.
Aa, sensörden geçti.
Aynen.
Bak kanka sensörü yandan geçti. Hayat burada.
Sen bas. Arada başka şeylere de bas.
Sen
Hangi kapı oynadı?
bak kapı açtı.
Bu kapı oynadı herhalde.
Eren MF5. Bak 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 MF5'e bak. Aa, yazı yazdı Eren. Aa. Yazı yazdı.
Abi al şunu ya. Hadi altıma sıçacağım ya.
Kanka bir tane kaldı lan Eren.
Çıkalım hayaleti bulalım. Çık. Çık çık.
Revent kanka, Revent.
Hayaleti bulduk çık.
Eren ölmemiz yok mu peki? Kapıyı kapattım hadi bakayım. Hoppa.
Hayalet yazısı da var. Hayalet Revenant.
Kanki. Kanka aynen ya. İyi bulduk lan.
Bu arada gördüğünüz gibi olmayanları seçmedik kafamız karışmasın diye. Çünkü bazen bu ne denir ona aktiviteler çok geç olabiliyor. Gördüğünüz gibi mesela hayalet yazısı çok geç, çok uzun sürdü. Normalde bu kadar uzun sürmüyordu. Başkası olsa, biz mesela eskiden olsa hayalet yazısı yok derdik, geçerdik. Ama öyle yapmadık. Hayalet Revenant'mış. Çünkü hayalet yazısını geç yazdı. O yüzden kolay kolay şey yapmayın arkadaşlar. Aa bu yokmuş deyip seçmeyin. Siz var olanları seçin. Baktınız artık yapacak bir şey yok. Ona göre bir değerlendirme yaparsınız. Ramazan Revenant'ı seçtin mi?
Evet seçtim.
Gidelim. Ulan bir de hayalet yanlış çıkıyormuş. Ne komik olur ha.
Harbi lan çok komik olur. Çünkü 3 tane seçenek vardı. Seçtik. <laughs> Ya var ya. Farklı değil inşallah.
Yo doğru ya. Aynen doğruymuş.
Nice. Güzel. Başarım da geldi. İyi güzel.
Bakalım kaç para gelecek.
Çünkü bayağı bir... Aa, onu yapmadık. Tüh.
Yo onu yapmadığımızı biliyordum da ben zaten.
Oo.
Gerek yok.
Hadi lan bini geçsin.
Şimdi ölmeyelim diye yapmak istemedim ben. 1050 dolar aldım ben.
Kanka 1050 dolar. İyi iyi bayağı iyi.
Evet, bu görevimizi de tamamladık. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.